Merhaba arkadaşlar. Ee, zincir temizleme ve yağlama ile ilgili çok fazla soru sordunuz. Ne kullanıyorsun diye. Ee, özellikle zincir temizlemede X G P'nin Formula zincir temizleme spreyi. Böyle bir bidonda fısfıslıyorum onu. Bu da Mehmet abiden aldığım temizleme fırçası. Fırçayla güzelce temizliğimizi yaptık, yıkadık. Temizlikten sonra, e, tekrar bir yıkadık, duruladık, kuruladık. Şu anda kuru, temiz bir vaziyette. E, şimdi yağlamayı göstereceğim nasıl yaptığımı. Biraz meşakkatli gibi görünebilir ama, e, sonuç olarak etkili arkadaşlar. Zincir yağımız X G P'nin zincir yağı. Ben bunu da, e, yarım litrelik olarak alıyorum. Böyle küçük bidonlarını ayırıyorum onları. Seyahate falan çıktığımda da yanımda bulunuyor. Uzun yolda yağlamamı bu şekilde yapıyorum. Şimdi nasıl, e, damlalıklı şişeyle bakla aralarını nasıl yaptığımı göstereyim sizlere. Tek tek bütün baklalar yağlanıyor. Erkan Bey, yardımcı olur musunuz? Videoyu kesmemek adına yapıyorum arkadaşlar. Şimdi baklamızın ek yerinden başlıyorum ben. Önce dış taraftan her bir baklaya birer damla diyorum ama ben abartıyorum bu konuyu biraz. Arkadaşlar, süreç bu şekilde ilerleyecek. Diğer tarafta yapıldıktan sonra ben üstten de yine birer damla yapıyorum. Biraz akma yapıyor ama, ee, akşamdan yaparsanız bunu, yani motora binmediğiniz zaman da akşamdan yapıp sabah da şey yap, sıçrama falan hiçbir şekilde ne jantınızda ne lastiğinizde hiçbir şekilde bir sıçrama görmezsiniz arkadaşlar. Ben, ee, uzun zamandır kullanıyorum. Çok uzun kilometrelerde kullandım zincirimi, dişlemi. Size de tavsiye ederim.